Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sahte FNAF oynayacağız ama bu değişik bir sahte FNAF. üç boyutluymuş, öyle diyorlar. Yani ben de oynamaya çalışacağım. Başlayalım hemen bir. Yes. Öyle hiç okumayacağım arkadaşlar, direkt. Yes tuşu varsa yes. Burada hikaye falan fistan var. Foto... Ne oluyor lan? Oy, çok iyi bu arada.
Uh,
Oğlum grafikleri bayağı iyi.
oh, it's your first day here, isn't it?
on ikiymiş.
Congratulations, and welcome to Freddy Fazbear's Entertainment, a favorite place for children and adults.
Oğlum bu gerçek oyunda beş saat konuşuyor bu arada.
Uh, I was asked to record these messages for you to help you get set up here, tell you what to do and how.
Uy!
I want to tell you one sit in the office.
Havalandırmayı dokunup açabiliyorum. Aç lan.
Yeah, I know sitting six hours in one place is not an easy task, but if something happens out of the office, blame will fall on you.
Aç. Ağlamıyormuşum. Burada maskeciğimiz var. Öyle ışıklatıyormuşuz.
You don't want that, do you? So, you probably already know a little bit about coming here to work.
E sadece ora mı?
Let's start with the fact that it opened in May
Oğlum bir dakika lan, bir dakika. Bu ne lan? Oha, saklanma var.
The animatronics. They give joy to children.
Çok değişik lan. Aa, Mingle var burada. Flashlight falan burada. Uy, çok iyi.
It was a bit alarming for As a rule, perfectly.
Oğlum oyunun grafikleri falan acayip iyi lan. üç boyutlu FNAF bildiğin. Ya oğlum konuş ya. Ne olur konuş ya. Bonnie çıkıp bilmem ne var burada. Ha, en sevmediğim oda bura. Çünkü buradan her şey geliyor. Oğlum balon boy mu var? Ya balon boy yokmuş ya. Aha, bizimkiler burada. Asıl balon boy orada. Aha, puppet. Nasıl saracağım lan puppet'ı? Oha, iyi. Puppet da iyi. Puppet bile var lan. Hiçbir eleman hareket etmiyor. İşime gelir. Tamam, siz iyisiniz. Tamam. Ming Mangle orada. Oğlum iyi lan. O ne? Oğlum tuvalet ne alaka ya?
Oha. Oğlum hareket ediyor lan sanırım. Yo, etmiyor. Onlar ne alaka o zaman? Diğer Freddy nerede ya? Burası boş. Burası boş. Çıkalım ya. Lan Puppet Puppet Puppet'ı unuttuk. Puppet'ı unuttuk. Puppet nerede? Puppet nerede? Puppet çok yavaş gidiyor ama. İşte bu mekanik kötü olmuş. Puppet yavaş. Çok değişik oğlum Puppet. Full lan şu an. Gece bir. Oğlum şu küçük adam konuşmayınca var ya ben acayip kötü oluyorum. Vallahi acayip kötü oluyorum. Tamam, siz buradasınız hala. Ya oğlum onlar buymuş ya. Boşuna flashlight gitti. Saralım yine de biz Puppet'ı. Mangle burada. Herkes yerinde lan, değişik. Burası boş mu? Burası boş. Hı. Bakalım bir buraya bir. Kamera. Ha, bu direkt oraya. Tamam, oyun çok iyi bu arada arkadaşlar. Oyunun adını söylüyorum. Gidiyorsunuz Play Store'a sahte FNAF yazıyorsunuz. Bu çıkıyor. Neredeyse aynısı bu arada bak. Oo, burası da varmış. Değişik. Ne oluyor lan? Ya göremedim ki oğlum. Aa, Chica yok. Oğlum buradaysa kudururum bak ha. Aha, Chica orada. Neredeyim ben şu an? Puppet'ı fulle. Kamera ondayım ben. İyi tamam, uzakta şu an. Bonnie ne oluyor lan? Bonnie acayip hızlı koşuyor lan Bonnie. Acayip hızlı. Kamera onda hala Chica var. Fulle Puppet'ı.
Oğlum herkes birer birer gidiyor ya. Freddy'ye ben böyle bakacağım. Flashlight doluyor mu yoksa bana mı öyle geliyor ya? Foxy gelmesin ne olursa olsun. Foxy gelirse bittik çünkü. Acayip hızlı koşuyor Foxy. Aa, Chica da buradan hareket etmiş. Sesler geliyor. Niye? Oğlum biri geliyor gibi lan. Taktım ben bu maskeyi. Acayip değişik ya. Aç bu işi. Tamam, gir buraya. Buralar boş. Mangle yerinde dursun da ne olursa olsun. Kamera yedide Bonnie var. Uslu Freddy yerinden oynamıyor. Uslu Freddy. Oğlum Bonnie ne yapıyorsun lan öyle? Salak gibi kam- bizim kameraya mı bakıyor lan yoksa? on üçte niye hiç kimse yok? Neyse. Bu arada ben niye hiç Foxy'yi göremiyorum? Foxy oyun... Aa dur, oyun bitiyor oğlum zaten. Oyun bitimine doğru saldırırlarsa bittik. Tamam tamam. dört şu an. Ben sağ kamerada çıkacağım. Lan neredeyim? Ya görmedim ki oğlum kim var ya. Tam bir kişi yok. Varsa da gitti zaten. Var lan. Aha Chica. Git lan. Takalım bir maskeyi. Chica deliler gibi koşuyordu arkadaşlar. Bir tane F N A F videosu izliyordum. F N A F iki. Chica deliler gibi koşuyordu. O yüzden ben burada duruyorum. Hadi lan. beş. Saat beş, hadi altı olsun. Ne olur altı olsun.
Çıkarayım şöyle. Hala orada duruyorsun ama sen Chica. Oha. Ulan ulan bunlar var ya takım takım geliyor. Bonnie ne oldu? Oğlum Chica sağdan geliyor. Chica sağa gidiyor. Chica sağa gidiyor. Çok kötü ya. Yok oğlum bu flash'ı. Ya Bonnie sen de öyle ikide bir triplere girme. Ama çıldırtmayın. Oğlum çok sıkıntı ya. Neyse Chica ayrıldı. Tek Bonnie kaldı. Oğlum ne oluyor? Chica ayrıldı. Tek Bonnie kaldı. Ya beş. Hadi altı oldu ya. Hareket ediyor lan. Gelme. Oh şükür. Tam bana gelirken ha. Tam bana gelirken oyun bitti. Rahatladım lan. Ya oğlum FNAF'ta ne reklamı? Dur dur. Neyse boş ver. Ne alaka lan?
Uh, hello? Oh, just
Yeni gece değil mi? Bir bakayım arkadaşlar ben de. Yeni gece olduğunu nereden bileceğim? Neyse arkadaşlar, ben, ben bu videoyu burada noktalıyorum. Size oyunun nasıl bir şey olduğunu gösterdim. Görüşürüz.